Merhaba çocuklar, benim adım Armut Zıpır. Bugün meyve arkadaşlarımla beraber sizin için çok eğlenceli bir etkinlik hazırladık. Hadi şimdi hep beraber o etkinliğe geçelim. Ben bir şeftaliyim. Yaz meyvesiyim. Üzerimde tüylerim, içimde çekirdeğimle Bursa'da çok iyi yetişirim. Ben bir elmayım. Her yerde ben varım. Sarı, yeşil, kırmızı olurum. Amasya'da çok meşhurum. Çilektir benim adım, reçellerde ben varım. Üzerimde beneklerim vardır. Hadi sen de beni şekere bandır. Ben bir muzum. Çok kolay soyulurum. Antalya'da yetişirim. Üstüme basıp düşmeyin. Ben bir karpuzum. İçi su doluyum. Diyarbakır'da lezzetliyim. Yaz meyvesiyim. Ben bir portakalım. Akdeniz'de yetişirim. İster dilimleyin, ister sıkın. Çünkü tam bir C vitamini deposuyum. Üzümdür benim adım, salkım salkım sarkarım. Farklı renklerim vardır benim. Kuru olarak da yenilirim. Ben bir armutum, birazcık tombulum. Hem sarıdır hem yeşildir rengim. Hemen yemezseniz çürüyebilirim. Evet arkadaşlar, gösterimizin sonuna geldik. Fark ettiniz mi? Hepimiz Türkiye'de yetişiyoruz. Bizler yerli malıyız. Bizi yiyin, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.